Olgunlaşmış ve ne istediğini bilen, hatta bazen suratsız biri olmuştum. Görev sürem bitince üniversitemin bulunduğu şehre geri döneceğimi ve mücadelemin orada daha kolay olacağını hayal ediyordum. Yine böyle kasvetli bir günde genç ve güzel mi güzel bir kadın geldi muayenehaneme. Kucağında kundaklanmış bir bebek, yanında da kendilerine büyük gelen çizmelerle düşe kalka yürüyen iki çocuk vardı. Annelerinin kısa mantosunun altından görülen mavi eteğinin arkasına saklanmış duruyorlardı. "Çocuklarda döküntü başladı birdenbire," dedi al yanaklı genç kadın ciddi bir tavırla. Annesinin eteğini tutan küçük kızın alnına dikkatle dokundum. Kız eteğin kıvrımlarına saklanıp gözden kayboldu ve kendini göstermedi. Eteğin öbür ucundan oldukça tombul yanaklı küçük Vanka'yı yakalayıp onun da alnına baktım. İkisinin de ateşi normaldi. "Canım, bebeği soy lütfen." Kadın küçük kızı soydu. Vücudunda o kadar çok döküntü vardı ki ayaza kesmiş bir gecede gökyüzünün halini andırıyordu. Baştan ayağa her yerinde rozeoller ve sızıntılı papüller vardı. Vanka elimden kurtulmaya çabalıyor ve uluya uluya ağlıyordu. Demyan Lukiç yardım için yanıma geldi. "Soğuk algınlığı değil mi?" diye sordu anne sakin sakin bakarak. "Ah ah, soğuk algınlığı ya," diye homurdandı Demyan Lukiç ağzını bir acıma ve tiksintiyle çarpıtarak. "Korobova'da herkes aynı soğuk algınlığına yakalanmış." "Bunun sebebi ne?" diye sordu anne, onun benekli göğsüne ve böğürlerine baktığım sırada. "Giyin," dedim. Ardından masama geçip ellerimi başımın arasına aldım ve esnedim. Günün sonuna doğru gelmişti ve 96. sıradaydı. Sonra "Çocukların gibi sen de kötü hastalığa yakalanmışsın. Tehlikeli ve korkunç bir hastalığa. Hepinizin derhal tedaviye başlaması ve uzun süre de devam etmesi gerekiyor," dedim. Bir kadının canlı mavi gözlerinde sözlerinizin inandırıcı gelmediğini görüp de bunu kelimelerle anlatmanın bu denli zor olması çok üzücü. Kucağındaki bebeği kütük gibi çevirip bacaklarına aptal aptal bakarak sordu. "Bunlar neden olmuş peki?" Sonra çarpık bir gülümseme yayıldı dudaklarına. "Nedeni önemli değil," diye karşılık verdim günün 50. sigarasını yakarak. "Tedaviye başlamazsanız çocuklarınıza ne olacağı gibi başka şeyler sorarsanız daha iyi edersiniz." "Ne olacak? Hiçbir şey olmaz," diye cevap verdi ve bebeği kundağına sarmaya başladı. Önümde sehpanın üzerinde bir saat duruyordu. Şimdi hatırladığım kadarıyla 3 dakika kadar konuşmuştum ki kadın hüngür hüngür ağlamaya başladı. Zalimce ve korkutucu sözlerimden dolayı akan bu gözyaşları çok memnun etmişti beni. Çünkü bir tek onlar sayesinde konuşmamın devamını getirebiliyordum.
Öyleyse kalıyorlar. Demyan Lukiç, onları ek binaya yerleştirin. İkinci hasta odasında tifolu hastaları tedavi edeceğiz. Yarın şehre gidip yataklı frengi hastalarla bir özel bölüm açmak için izin alacağım. Sağlık memurunun gözlerinde büyük bir merak uyandı birden. Fakat doktor bey dedi, çok şüpheci biriydi zaten. Yalnız nasıl başa çıkarız böyle bir şeyle? Ya ilaçlar? Fazla hasta bakıcımız yok. Ya yemeği kim yapacak? Sonra bulaşıklar. Peki ya iğneler ne olacak? Başımı öyle donuk donuk sallayarak karşılık verdim. Halledeceğiz.